En uzak mesafe ne Afrika'dır, ne Çin, ne Hindistan, ne seyyareler, ne de yıldızlar geceleri ışıldayan. En uzak mesafe iki kafa arasındaki mesafedir, birbirini anlamayan. 9 Eylül Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Abbas Türnüklü öğrenciler arasındaki en uzak mesafeyi yakınlaştırmak için yola çıktı.
Okul ziyaretlerimde, okul uygulamalarında bir durumla karşılaştım, bir olayla karşılaştım. 5. sınıfa giden Yusuf adlı bir öğrencim bana şunu söyledi. Hocam şiddeti uygulamayın, şiddeti kullanmayın diyorsunuz ama dedi. Beni her gün dövüyorlar, sokakta dövüyorlar, annem babam zaman zaman dövüyor, televizyonda sürekli şiddet var, Polat Alemdar sürekli olarak dövüyor gibi gibi durumlar karşısında ben nasıl şiddet kullanmayayım dedi. O zaman anladım ki insanların şiddetini kullanma hakkı, şiddeti kullanma hakkını ellerinden alamıyoruz.
Profesör Doktor Abbas Türnüklü öğrencilerin sorunlar karşısında kurdukları cümlelerin öznesinin hep şiddet olduğunu gördüğünde onlara yeni cümleler öğretmeye karar verdi. Yeni bir bakış açısı ve yeni sözlerle öğrencileri arabuluculuk ve müzakere eğitimiyle tanıştırdı.
Konuşanın sözünü kesmeyeceksiniz. Herkes sırasını bekleyecek. Tamam mı? Tamam mı?
Eğer çocuklarımıza alternatif anlaşmazlık, uyuşmazlık ve çatışma çözüm yollarını öğretir isek, bunlar sorunlarını, anlaşmazlıklarını yönetmek için şiddet gibi yöntemleri tercih etmezler. Onun yerine alternatif yöntemleri tercih ederler. Nedir bu alternatif yöntemler diye soracak olursanız, müzakere becerisidir, arabuluculuk becerisidir.
Profesör Doktor Abbas Türnüklü tarafından geliştirilen müzakere ve arabuluculuk eğitimi programının temelleri işte bu şekilde atıldı. Okullarda arabulucu öğrenciler yetiştirilmesinin ve sorunların müzakere yöntemiyle çözülmesinin hedeflendiği eğitim programı için İzmir'deki Aybars Hikmet Karabacak Lisesi pilot okul olarak seçildi. İzmir Buca'da dar gelirli ailelerin yaşadığı bir semtte eğitim veren okulda 5 yılda 350 arabulucu öğrenci yetiştirildi.
Burada en önemli enstrümanımız, öğrenciler müzakere etmeyi bilmiyorlarsa biz bir üçüncü kişinin kolaylaştırıcılığında, desteğinde bunları müzakere etmelerini sağlatabiliriz diye düşündük. Bu üçüncü kişinin rolüne ise arabuluculuk dedik. Arabulucu öğrenciler üzerinden biz bu işi yönetebiliriz diye düşündük. O yüzden önce arabulucu öğrencilerimizi yetiştirdik ve arabulucu öğrencilerimizi sınıflardan seçtik. Ve bunlara biz 30 saatlik bir eğitim verdik. Anlaşmazlığın doğası, iletişim becerileri, öfke yönetim becerileri, müzakere becerileri, arabuluculuk becerileri. Bu eğitim alan arabulucu öğrenciler, iki öğrenci arasında kavga olduğunda arkamızda görünen arabuluculuk odasına öğrencileri çağırıyorlar, davet ediyorlar. Masamıza oturuyorlar ve sorunlarını dövüşmeksizin müzakere ederek çözmeleri için emek harcamaktalar.
Benim aksanımla dalga geçti, sevgilime gülümsedi, bana lakap taktı, bana sözel şiddet uyguladı. Bunlar müzakere eğitim programının uygulandığı 5 yıl içinde arabuluculuk odasına gelen olaylardan sadece bazıları. Bu küçük olaylar eskiden büyüyor, şiddetli kavgalara ve fiziksel yaralanmalara dönüşüyordu. Şimdi ise önce arabuluculuk odasına gidiliyor.
Biz 5 yıl içerisinde 750 tane kadar ara çatışma masaya oturdu. 750 çatışmanın %10'unda şiddet, ciddi şiddet kullanılsa, bıçak kullanılsa, herhangi bir sorun çözme enstrümanı diye yıkıcı bir alet kullanılsa 75-80 tane ciddi olay çıkardı. Bu gelen olaylar masada müzakere edilerek çözüldü. O yüzden biz başarılı olduğumuzu düşünüyoruz. Bütün bu arabuluculuk sürecine gelen olayların arabuluculuk formlarıyla biz kayda geçtik ve kayıtlarımızı analiz ettiğimizde başarı oranımız %93.4. O yüzden böyle bir projenin sadece okul içerisindeki anlaşmazlıkları dönüştürmek değil, aynı zamanda toplumu dönüştürmek, barışçıl ilişkilerin yaratılması, barış ortamının inşa edilmesi, uzlaşı ortamının, toplumsal bütünleşme ortamının inşa edilmesi açısından çok önemli. Çünkü bu öğrenciler aslında bizim gizli kahramanlarımız. Bunlar bizim akil öğrencilerimiz.
Profesör Doktor Abbas Türnüklü, Milli Eğitim Bakanlığı Şiddete Karşı Ulusal Eylem Planı'nda da atıfta bulunan çalışmasıyla öğrencilere başka bir dünyanın mümkün olabileceğini gösterdi. İzmir'de 17 lisede daha hayata geçirilecek projesinde öğrencilere kavganın tarihi yerine konuşmanın sihrini anlattı. Sadece öğrencilerin yarınlarını değil, gelecek nesilleri de etkileyecek kocaman bir fark yarattı.